Shogun'un kim olduğunu biliyoruz ama önemli olan bence Scaramouche'un kim olduğunu bilmek. Bununla ilgili daha önceden bir tane teori videosu attım tabii ki ama onu bir ay önce çekmiştik ve benim teorilerim doğrultusunda aslında benim arkadaşım da benimle aynı teorilere sahip ve bizim teorilerimiz doğrultusunda bazı şeyler gelişmeye başladı. Olay ne? Olay şu. Mesela şu arkada gezen Denyo aslında bir kukla. Bunu hepimiz biliyoruz zaten ama belki hikayede kaçırdıysanız diye söylüyorum. Onun kendisi bir kukla ve onun içinde de Ei var. Ei biliyorsunuz Raiden Shogun'un kendisi teknik olarak ama geçmiş zamanda Raiden Shogun aslında Makoto'ydu.
Arataki numero uno Itto here in the flesh.
Yani Ei'nin ablası.
<laughs>
Büyük kardeşi diyeyim anlamanız için. Siz ablayı da niye anlarsınız ya, o kadar da değildir herhalde. Yani benim gibi bir deniyorsanız anlamayabilirsiniz bir anda. Evet. Raiden Shogun'un kim olduğunu biliyoruz ama Makoto'nun kim olduğunu bilmiyoruz. Ah, ağzından kaçırdım. Makoto'nun kendisi muhtemelen Scaramouche. Benim teorime göre. Çünkü yeni leaklerde Makoto'nun, daha doğrusu bu kuklayı görüyoruz ama kuklayı farklı bir şekilde görüyoruz. Zırhlı bir boss olarak geliyor bize. Bir world boss olacakmış. Oradaki görüntü kukla, evet kukla şeyi var yani eklemleri kuklamsı belli oluyor.
Don't underestimate the beetle.
Kuklanın kendisi belli ama beni işkillendiren şey şu.
He can be some of the toughest little guys around. He's a yes, you can. Want to know what's on this beetle's diet?
Orada bir nüans var, orada bir el var.
Sweat and tears, that's what. That's how it gets stronger.
Susanoo diyeyim, Naruto izlediyseniz bilirsiniz.
We can all learn something from that.
Susanoo'nun eline benzer bir el var ve o tuttuğu el bizim videoda koyabilirsem koyacağım sonradan. Bizim bu Snezhnaya'daki Fatuilerin bir amblemi var. Hepsinin simgelerinin gözüktüğü. Orada Scaramouche'un simgesiyle çok benzeyen bir el. Hatta birebir aynı. Ben diyorum ki yani o yüzden Scaramouche Makoto'nun kendisi. Sadece bu yüzden değil ama tabii ki de. Önceki teori videomu da koyacağım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Az buçuk dinleseniz zaten anlarsınız mevzuları da. Neden öyle düşündüğümü anlarsınız yani. <laughs> Bu karakter tam ben ya. Neyse. Bu adam ben ya. Teoriye geri döneyim. Makoto muhtemelen Scaramouche. Çünkü Scaramouche zaten onun bir parçası. Makoto'nun bir parçası. Lakin bize deniliyor ki Scaramouche Makoto'nun öfkeden bilmem neden sadece öfkesinden oluşmuş, oluşturulmuş, doğmuş bir çocuk deniliyor.
Arataki numero uno Itto here in the flesh.
Ben öyle olduğuna inanmıyorum. Ben öyleyse bile sonradan Makoto'nun parçasına sahip olduğu için ve son zamanlarda gelen hikayelerle birlikte, güncellemelerle birlikte Gnosis'i çaldığını da biliyoruz. Elektro Gnosis'i. Gnosis'le beraber ben Makoto'nun canlanacağını düşünüyorum. Ölmüş olsa bile canlanacağını, Scaramouche'un içinden tekrar hayat bulacağını düşünüyorum. Bundan ötürü Umarım Scaramouche'un görüntüsü değişmez ama Makoto'nun döneceğini düşünüyorum. Dönerse şöyle bir ihtimal de var. O mesela World Boss geldi ya, orada zırhlı mırhlı gözüküyor. Şimdi onun görüntüsünü veremiyorum. Leak olduğu için kanalın kapatılma ihtimali de var. Verirsem görüntüyü. Ama bahsedebilirim size. Ve orada zırhlı bir görüntüsü vesaire vesaire var. O görüntüye benzer bir Makoto geleceğini düşünüyorum ben. Kesinlikle Raiden Shogun değil. Makoto veya Scaramouche olarak gelecek. Şöyle bir dedikodu da var. Bu dedikodu tamamen ama. Scaramouche'un oynanabilir... Ne oldu lan? Ha, sabah oldu. Scaramouche'un oynanabilir bir karakter olmayacağını düşünüyor bazı leakerlar. Ki benim güvendiğim leakerlar bu leakerlar. Eğer Scaramouche oynanabilir bir karakter olmayacaksa şöyle bir mantık doğuyor. Scaramouche'un kendisini biliyoruz, evet. Ve belki de Scaramouche'un kendisi oynanabilir olmayacak, evet. Ama Makoto gelirse Makoto'nun kendisi oynanabilir olacak. Benim teorim burada devreye giriyor. Belki evet Scaramouche'un kendisi oynanabilir olmayacak. Scaramouche'un görüntüsü bile değişebilir. Tamamen Makoto olabilir. Veya Scaramouche yine Scaramouche olarak kalır ama belli bir oranda değişir ve Makoto olarak tanıtırlar bize onu. Onu bilemiyorum artık. İlerleyen vakitlerde bakacağım yine. Benim teorim ilerler, geliştiririm illaki. Ve bu arkada yürüyen Puppet Kukla ne olur ne biter bilmiyorum ama şöyle bir mevzu da dönüyor. Neden World Boss oluyor bu Puppet? Son hikayede Ei'yi ikna ediyoruz bir şekilde ve Vision Hunt Decree'yi direkt iptal ettirtiyoruz. Artık huntlamıyorlar Vision'ları falan. Ama bu Puppet'a işlenmiş, yapılmış ana zihnine ters bir durum.
Don't underestimate the beetle. Toughest little guys around.
Çünkü bu Puppet
Want to know what's on this beetle's diet? Sweat and tears, that's what!
sonsuzluğun peşinde.
That's how it gets stronger!
Sonsuzluğu yakalayabilmesi için bu Vision'ların huntlanması lazım.
We all learned something from that.
Orada farklı bir nüans daha var. Bu Vision'lar huntlanırken tabii ki Vision'ların insanlara verdiği, daha doğrusu insanların kendi kendine kazanmış olduğu ama hiçbir zaman gerçek olamayacağını düşündüğü Ei'nin düşüncesi olarak hiçbir zaman gerçekleşemeyeceğini düşündüğü hayalleri peşinden koşmalarına engel oluyor Vision Hunt'la. Ama orada bir sonsuzluk nüansı da var. Sonsuzluk kovalıyor yani bu Puppet. Ve Vision Hunt Decree iptal olduktan sonra, Ei'yi iptal ettikten sonra bu Puppet'ın kafa karışıyor muhtemelen.
Best flavor in the world? The sweet, sweet taste of victory.
Ya diyor ki ben kuklayım, ben bunun için yapıldım, ben bunun için yaratıldım ve benim şu an yaratılışıma ters gidiyorsunuz diyor.
And that's why I've never spent a single mora on any of my snacks. I want them all fair and square. Nice try.
Ve muhtemelen bu yüzden de World Boss oluyor bir anda. İşte olay burada patlıyor. Bence bu Puppet'ın kendisi World Boss olacaksa buradan bir şeyler patlak verir. Nereden patlak verir?
Leaklere baktığımda çok güçlü duruyordu. Tabii ki biz de hani oyun içinde bunu kesebileceğiz illaki. Çünkü o World Boss olarak gelecek ya. Ama hikaye içinde bence bunu kesebilecek insan sayısı az olacak ve Scaramouche veya Makoto dönecek buraya. Şu an Inazuma'da değil ama dönecek. Ve hatta bu Puppet durdurulamayacak bir seviyeye gelirse hikaye içerisinde bence onu durdurabilecek tek kişi Scaramouche'un kendisi.
Don't underestimate the beetles. Toughest little guys around. Want to know what's on this beetle's diet?
Makoto olmasa dahi yine Scaramouche'un kendisi.
Sweat and tears, that's what! That's how it gets stronger!
Çünkü ben Scaramouche'un gözüktüğü kadar agresif birisi olduğuna inanmıyorum.
We can all learn something from that.
Onu da önceki videoda açıkladım ama yine açıklayayım. Scaramouche bence biraz rol oynuyor. Bence yine agresif illaki yapısından ötürü ama bence fazladan agresifliği oynuyor ki anlaşılmasın ne yapacağı. Çünkü birisi agresifse ne yapacağını tahmin edebilirsin az buçuk. İşte şunu yapar, bunu yapar dersin ama aslında insan o kişi o kadar agresif değilse ne yapacağını kestiremezsin. Bir anda beklemediğin bir şey yapabilir akıllıca. Scaramouche onu yaptı zaten. Gnosis'i aldı kaçtı. Fatihler onu arıyor. Nerede acaba? Bilmem nerede acaba?
Best flavor in the world, the sweet, sweet taste of victory.
Bulamazlar onu. Ama Scaramouche'un kendisi bu Puppet'ı durdurmak ve Ei'yi Puppet'ın içerisinden kurtarmak için dönebilir.
And that's why I never spend a single mora on any of my snacks. I want them all fair and square.
Çünkü bence Puppet'ın kendisi World Boss olursa Ei de Puppet kendisi kontrolü ele aldığına göre Ei de kendi içinde hapsoluyor. Kilitleniyor ve kalıyor orada. Hiçbir şey yapamıyor demek. Ve şunu da biliyoruz ki Yae Miko'nun bu pembe saçlı tilki hanım var ya, onun Scaramouche'la işbirliği içinde olduğunu biliyoruz. Ben önceki teori videomda onu da anlattım. Hani neden bu kadar eminim? Çünkü Gnosis'i veriyor. Sonradan Gnosis bilmiyordum diyor. Kaç yıllık tilkisin biliyorsundur illa. Tilkisin sen bir kere. Hani o saçma bir kere de hani komik bir nüansı illa ki biliyordur. Ondan ötürü Scaramouche'la işbirliği içerisinde olduğuna inanıyorum. Ve Scaramouche'un neden Makoto olduğuna inandığım yönünde bana motivasyon veren öğelerden biri de bu. Yae Miko Scaramouche'la işbirliği yapıyor. Çünkü onun Makoto olduğunu biliyor. İçinde Makoto'nun olduğunu biliyor. Şimdi şöyle düşünün. Burada Scaramouche var. İçinde Makoto var. Burada da bu yürüyen, arkada yürüyen Puppet var. Kukla var. Onun içinde Ei var. Aslında ikisi de yaşıyor. Yae Miko da bunu biliyor. Ne yapacak? Bir yandan Puppet'ı yönetmeye çalışıyor. Bir yandan Scaramouche'u yönetmeye çalışıyor. İkisini tekrardan hayata döndürmeye çalışıyor. Onun görevi de bu zaten. Ha, bunu başarır mı başaramaz mı? Orasını bilemem. Orasını bilemem. Üzücü şeylerle karşılaşabiliriz. Ama umarım karşılaşmayız. Ben çünkü bunların hikayesini seviyorum. Benim teorilerim bunlar. Ha, ne olur ne biter bilmiyorum.
Back and forth. Don't you think she looks a little anxious?
Her neyse. Umarım bir şey atlamamışımdır. Biraz uzun oldu video belki. Hızlı konuşmaya çalıştım ama umarım düzgün anlatabilmişimdir. Siz yine de kafanıza takılan bir şey varsa bana sorun. Ben yorumları hep kontrol ediyorum. Bilmem ne carçurt. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.